Merhaba gençler, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle Türkçe'de fiilimsileri çıkmış sorularını çözeceğiz. Çıkmış soruların bir hepsine bakalım. Son zamanların çıkmış sorularına bir inceleyelim tek tek. Hepsini çözelim, sizin için anlatalım. Neymiş? 2020 yılının LGS sorusu var önümüzde. Şimdi soru köküne bakalım. Ne diyor? Bu parçada numara almış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur diyor. Yukarıda bize zarf fiille ilgili bilgi vermiş, bir hatırlatma vermiş. Fiilimsi nasıl bulunuyor şeklinde. Tamam. Zarf fiilleri arayıp bulalım o zaman. Yaz aylarında tamamen kuruyan Karamuğla Deresi'nin yatağını takip ederek, burada etmekten ederek var, bu bir zarf fiil. Saburhane Meydanı'na ilerliyorum. Yani ne olacak? Bir de zarf fiilimizi bulduk mu? Bulduk. Devam. Savurhanenin sürprizi sokaklarına doğru yol alırken, almaktan ne olmuş? Alırken olmuş. Bu ne? Bu da bir zarf fiil. Ne yaptık? B'yi de eledik. <clears throat> Yüzleri ısıtan neşeli ilkbahar güneşinin ağaçlara can verdiğini hissetmek zor olmuyor. Kim bilir üst üste kaç kat kireç atılmış bembeyaz boyalı evleri keşfetmek için sokak aralarına dalıyorum. Üçüncü cümlemizde var mı? Üçüncü cümlemizde zarf fiil yok. Fiilimsi var. Atılmış olarak burada ne var? Sıfat fiilimiz var. Keşfetmek. Burada da isim fiilimiz var. Ama zarf fiilimiz yok. O yüzden bunlar hatta sileyim ben, işaretlemeyeyim. Kafa karıştırmayalım. Devam edelim. Evlerin ahşap bölümleri saburhaneli kadınların titizliğiyle siline siline özgün ve büyülü bir sanat eserine dönüştürülmüş. Silinmekten siline siline ikilemesinde e ekimiz var zarf fiil eki. Yani o yüzden 4 de olamaz. Cevabımız Ceyhan. Gençler gördüğünüz gibi direkt olarak fiilimsi soruları bu şekilde çıkıyor. 2020'de en son çıkmış olan, 2021'de yoktu. Neden? Dil bilgisi sorulmadı pandemiden dolayı. Ama 2020'de de bu şekilde soruldu. Devam edelim çözüme. LGS 2019 sorusu. İnceleyelim. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır demiş. Yukarıdaki açıklamaya da bakalım. Dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiildir ve cümlenin yüklemidir. Dedenin öpülesi ellerini hatırladı cümlesinde ise öpülesi sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için sıfat fiildir demiş. Güzel demiş. Biz ne yapacağız? Sıfat fiil arıyoruz şıklarda. Hadi bakalım. Meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. <clears throat> Şimdi bakalım. Ne yapıyorduk? Mekmak getiriyorduk kelimelere. Yani bu ilk adım.
tekniği. Eğer ki direkt artık görebiliyorsanız böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Meyvemek, ağaçmak, kimsemek, taşmak ya da taşmak ya da atmaz. Bu neymiş? Çekimli fiilimiz cümledeki. O yüzden Adana'da sıfat fiil yok. Devam. Menfaatleri için küçülmeyen insan büyüktür. Şimdi menfaatmek olmaz, içinmek olmaz, küçülmek. Küçülmek oluyor mu? Evet oluyor. Bu bir fiilimsi. İnsanmak büyüktür. Büyükmek olmuyor. Bu da ek fiil almış bir yüklem. Şimdi bakalım küçülmeyen. Üzerinde M var. Diyelim ki siz de böyle ya üzerinde M var, acaba bu bir isim fiil mi diye ikilemde kaldınız. Ne yapacağız? Hemen şunu yapacağız. Tekrar olumsuz yapacağız. Olumsuzluk ekimi, isim fiil ekimi karıştırdıysanız tekrar olumsuz yapın kelimeyi. Çünkü neden? Fiilimsiler olumsuzluk eki alabiliyor. Eğer ki tekrar olumsuz yaptığınızda mantıksız bir şeye dönüşüyorsa, mesela küçülmemeyen oluyor mu? Mantıklı mı? Kulağa mantıklı geliyor mu? Hayır. Demek ki üzerindeki isim fiil eki değilmiş, olumsuzluk ekiymiş. O yüzden biz ek olarak neye bakacağız? N'e bakacağız, değil mi? En eki ne? An, ası, mez, ar, dik, ecek, mişte ne var en başta? An var, yani en. Bu bir sıfat fiil diyebilir miyiz o zaman? Evet, bu bir sıfat fiil diyebiliriz. Görevine de bakalım hatta küçülmeyen insan. Nasıl insan? Küçülmeyen insan. Aa, insan ismini de niteliyor. Yani B şıkkında küçülmeyen bir sıfat fiildir diyeceğiz. Cevabımız Bursa. C'ye de bakalım. Hayat ancak yaşayarak tecrübe edilir. Burada yaşayarak diye burada ne var? Bir zarf fiilimiz var. Öğrenmenin sınırlarını genellikle kendiniz koyarsınız. Öğrenme derken burada da ne var? Bir isim fiilimiz var ama sıfat fiil B şıkkında var. Geldik bakalım 2018 sorusuymuş. Bu metindeki numaralanmış kelimelerden hangisi zarf fiildir? Bakın görüyorsunuz direkt olarak fiilimsi ve türlerini soruyorlar arkadaşlar. Eğer ki 2021'de yapıldığı gibi dil bilgisi olmayacak diye bir şey olmaz ise direkt olarak fiilimsi sorusu her sene bir adet en az çıkıyor. Bakalım kelimelerden hangisi zarf fiildir? Ne yapacağız? Önce mekmak getireceğiz. Bir cümledeki konumuna da bakacağız. Sonra da mekmak getireceğiz kelimeye. Ondan sonra da ekine bakacağız. Geri dönüşüm üzerine çıkardığı 4 yeni hikaye kitabıyla çocuklara kazanımı hedefliyor. Burada çekimli fiil değil, değil mi çıkardığı? Değil. Çıkarmak oluyor mu? Oluyor. Demek ki bu bir fiilimsi. Bakalım ekine d yazmış değil mi? D. Bu neydi? Bu sıfat fiilin en tehlikeli ekiydi. Yani dık ekiydi. Çünkü d, t, tık şekline dönüşebiliyordu. Bu bir sıfat fiil eki değil mi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş, dik.
O zaman bizden ne istiyordu? Zarf fiil istiyor. O zaman 1 olmaz. 1'in olduklarını direkt olarak eliyorum. Geldik ikincisine. Doğanın nasıl, şuradan başladım okumaya. Doğanın nasıl korunabileceğini kitaplarda verdiği yöntemlerle somutlaştırıp çocukların bunu davranışa kolayca dönüştürebileceklerini diye devam ediyor. Yani fiilin yüklemi mi öyle gözükmüyor. Yani çekimli fiili mi öyle değil. Somutlaştırmak. Oluyor mu? Ekmek getirebiliyor muyum? Evet. Yani bu bir fiil kökenli sözcük. Çok güzel. Ekine bakıyorum. Ip var. Ip. Hangi fiilimsinin ekiydi? Zarf fiilinin ekiydi değil mi? Ip. O zaman ne diyeceğiz? İki neymiş? Bir zarf fiilmiş. İkimiz var. İkiye aldık. Tamam. Ondan sonra devam edelim. Aslında demek ki şık çıkıyor değil mi? 2 olacak. C şıkkı oluyor ama gene de bakalım. Getirmeleri ne var? Getirmek oluyor mu? Oluyor. Ekine bakıyorum. M var. Ma, ışmak. Neydi bu? Bu bir isim fiildi arkadaşlar. Bizden ne istiyordu? Zarf fiil istiyordu. Yani 3 olmaz. 4'e bakalım. Gitmeden demiş. Gitmek oluyor mu? Oluyor. Ekine bakıyorum. Madan, meden eki var. Bu bir zarf fiil ekiydi. Yani 2, 4 doğru cevabımız olacak. Tabii ki ben bunu tecrübemden dolayı direkt olarak hani kelimeyi seçip okuyup yapıyorum. Çekimli fiil olup olmadığından emin olmanız için parçayı okumanızı tavsiye ederim size. Yani zaman kazanmak için bunu yapmayayım diye düşünmeyin. Okuyun arkadaşlar. Zaten böyle büyük parçalarda sadece bunu sormaz. Büyük parçalara bağlı birden fazla soru vardır. Zaten okumanız gerekir soruyu. Geldik, ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki altı çizili cümlenin bir özelliği değildir? Eylem cümlesi, olumlu cümle falan falan. Tamam. Bu tam bir fiilimsi sorusu değil ama içinde sırf fiilimsi olan şık olduğu için bunu da alalım istedik. Hani ne olur ne olmaz görelim diye. Hemen bakalım. <clears throat> Şimdi özelliği değildir demiş. Teknolojik cihazları hayatımızın her sahasında görmek mümkün. Hangisi özelliği değildir demiş. Eylem cümlesi demiş. Bu bir eylem cümlesi mi? Teknolojik cihazları hayatımızın her sahasında görmek mümkün. Eylem cümlesi, isim cümlesi. Biz bunları nasıl ayırt ediyorduk? Olumsuz yapıyorduk cümleye. Eğer cümle değil ile olumsuz oluyorsa bu bir isim cümlesi diyorduk. Teknolojik cihazları hayatımızın her safhasında görmek mümkün değil. Ancak değil ile olumsuz oluyor. Yani bu bir ne? Bu bir isim cümlesi, eylem cümlesi değil. O zaman bir özelliği değildir demiş. Cevabımız Adana oluyor. İçinde fiilimsi bulunan cümle Demiş. Bu şık doğru mu? Onu bakalım. Ondan emin olalım. Sahasında görmek. Burada görmek var değil mi gençler? Evet, görmek. Mek mak getirdim de mantıklı oluyor mu? Evet, zaten üstünde mek var. Ma, ış, maktan bu bir isim fiil. Evet, içinde fiilimsi bulunduran bir cümle bu. Olumlu bir cümle mi? Olumlu bir cümle. Olumsuzluk yok. Bu doğru, bu da doğru. C de doğru. Kurallı bir cümle mi? Evet, kurallı bir cümle. Burada mümkünün yanında aslında gizli bir mümkündür şeklinde geniş zaman ek fiil var. Ama biz bunu yazarken de söylerken de yutarak kullanıyoruz. Türkçe'de kullanırken. O yüzden fark etmesi zor olabiliyor. Yüklem aslında burada da sonda. Geldik 2017 TEOG demiş. Bakalım neymiş? Bu metine numaralanma cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Devriktir falan falan. Evet. <clears throat> Burada da aslında direkt olarak bir fiilimsi sorusu değil bu. Ama içinde fiilimsi geçtiği için alalım, gösterelim istedik. Bakalım yanlıştır demiş. İnceleyelim. Birinci cümle devriktir demiş. Bakalım öyle mi? İçinden deniz geçiyorsa yüzlerce kez teşekkür etmelisiniz yaşadığınız şehre. Bu devrik bir cümle mi? Yüklemi sonda mı? Yüklemi sonda değil. O zaman bir düzeltmeye çalışalım. İçinden deniz geçiyorsa yaşadığınız şehre yüzlerce kez teşekkür etmelisiniz. Bu şekilde yaptığımızda kurallı hale gelir mi? Evet gelir. O zaman birinci cümle neymiş? Devrik. Bize yanlış soruyor. A'yı eledim. İkinci cümle isim cümlesidir. Bakalım. Bu teşekkürü en çok hak eden şehirlerden biri de İstanbul'dur. Ne yapıyorduk? Olumsuz yapıyorduk. Değil ile oluyorsa isim cümlesiymiş diyecektik. Bu teşekkürü en çok hak eden şehirlerimizden biri de İstanbul değildir dedik. Oldu mu? Oldu. Demek ki bu bir isim cümlesiymiş. O yüzden B'yi de eledim. Biz yanlış arıyoruz. Üçüncü cümle içinde fiilimsi olan cümledir. Bakalım. Gün batımında kızıla boyanan boğaz suları İstanbul'u bir masal mekanına dönüştürür. Burada ne var? Boyamaktan, boyanmaktan boyanan var. Boyanan boğaz suları demiş. Nasıl boğaz suları? Kızıla boyanan boğaz suları. Burada boyanmaktan ne yapmış? An ekini almış. An, ası, mez, ar, dik, ecek, mişteki anı almış. Yani bu bir ne? Bu bir sıfat fiil. Yani bu da doğru. O zaman ne olacak? Değişik olacak ama bakalım, inceleyelim. Birden çok yüklemlidir demiş. Bu şehirde hayat bu yüzden çok güzeldir. Hayır, birden fazla yüklem yok bu cümlede. Cevap Denizli. Yani fiilimsi bilgisine ne yapmamız lazım? Sahip olmamız lazım. Bu tarz sorular, böyle karma sorular var. Çıkıyor. Zaten bir önceki soru da böyleydi. Bu tarz karma sorular karşımıza gelebiliyor.
Sözcükte anlam, cümlede anlam, fiilimsi gibi konuları, hatta cümle türleri konularını karıştırıp bu şekilde soru yapabiliyorlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ne demiş? Bu metinde numara almış cümlelerin hangilerinde aynı tür fiilimsi kullanılmıştır? <clears throat> Peki bakalım. Yatağımdan doğruldum ve çatlamış dudaklarımı dilimle ıslattım. Şimdi burada doğruldum ne? Çekimli fiil değil mi? Çünkü V burada zaten bağlaç, yani cümleleri bağlamış. Bu bir çekimli fiil. Yani doğrulmak, bunu almayacağız. Dilimle ıslattım. Bu ıslattım da ne? Çekimli fiil. Bunu da ne yapacağız? Fiilimsi diye bakmayacağız. Devam edelim. Çatlamış dudaklarımı. Çatlamak oluyor mu? Oluyor. Ekine bakıyorum. Mış. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Amış, miş. Evet, bu bir neymiş? Sıfat fiilmiş. Nasıl dudaklarım? Çatlamış dudaklarım. Tamam, bu bir sıfat fiil. Bir de ne var? Sıfat fiil diye şöyle not alayım. Devam. Masadan içi yarısına kadar dolu bardağı alıp 3-4 yudum su içtim. Burada ne var? Almaktan ıp. Alıp var. Ip neydi? Bir zarf fiil ekiydi. İkinci cümlede ne var? Bir zarf fiil var. 3'e bakalım. Pencereden sızan gün ışığı. Sızmaktan burada ne var? Sızan. Ne bu? Bu da bir sıfat fiil. Sıfat fiil. Dudaklarımdaki gülümseme tüm yüzüme yayıldı. Burada gülümsemekten gülümseme var değil mi? Ma ışmaktaki yani isim fiil ekine almış. Bu da ne diyebiliriz? Bu da isim fiil diyebiliriz. Yani 3. ve 1. cümlede aynı türden fiilimsi kullanılmış. Cevap 1 ve 3. O ne oluyor? Adana. Güzel. Geldik bakalım ne diyormuş? Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Bakalım. Birden başlayalım. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan çiçekli bitkilerdir. Burada hop yaşamaktan ne var? Yaşayan, an, ası, mezar, dik, ecekmiş. Yani bu ne? Bu bir sıfat fiil. Ama bize türünü sormuyor. Fiilimsi kullanılmıştır diyor. Bir de bulduk mu? Bulduk. İkiye gelelim. Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür. Peki. İçinde fiil kökenli bir sözcük var mı? Hayır, yok. Yani 2'de fiilimsi yok. Muhtemelen Bursa. Ama bakalım diğerlerine de. Öyle ki günde 1 metre kadar uzayanları vardır. Uzayan, uzamaktan uzayan haline gelmiş. An eki neydi? Sıfat fiil ekiydi. Hatta bu ne? Bu bir adlaşmış sıfat fiil. Bakın size fiilimsi konusunu anlatırken de söylemiştim. Eğer ki adlaşmış sıfat fiilden soru içinde bahsediyorsa adlaşmış sıfat fiil diye arayacağız, bulacağız.
Ama sorunun içinde adlaşmış sıfat fiil diye bahsetmediyse ki burada olduğu gibi, o zaman adlaşmış sıfat fiilleri fiilimsi kabul edeceğiz. Burada olduğu gibi. Burada da bir adlaşmış sıfat fiil var. Yani fiilimsi var diyeceğiz. 3'ü o yüzden eledik. 4'e bakalım. Bu bitkiler genellikle yıllarca büyüyüp geliştikten sonra çiçek açar. Büyümekten büyüyüp var. Yani büyü kökünden büyümekten üp eki almış. Bu ne? Bu bir zarf fiil. Yani burada da bir fiilimsi var. Şöyle fiilimsileri yuvarlak içine alıyorum. O zaman D de gitti. Cevabımız Bursa. Yani kuralları, genel kuralları ve ekleri bildikten sonra fiilimsiler kolay gençler. Geldik son sorumuza. Bakalım ne imiş? Bu dizelerdeki fiilimsinin türce özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Bulalım bakalım neymiş? Sesin nerede kaldı? Her günkü sesin unutulmuş güzel şarkılar için. Burada ne var? Fiil kökenli sözcük. Bakıyorum, bakıyorum. Hop, unutulmaktan unutulmuş var. Ne yapacağız? Türünü bulacağız. Ma, ış, mak. Oluyor mu? Olmuyor. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Miş, miş eki neyindi? Sıfat fiilindi. Yani bu bir ne? Sıfat fiil. O zaman sıfat fiil örneği bulacağız. Bakalım, bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Bir yer var biliyorum, biliyorum, burada çekimli fiil olmaz. Her şeyi söylemek. Burada söyle kökünden söylemek olmuş. Ama bu bir ne? Bu bir isim fiil. O yüzden Adana olmaz. Türce özdeşi diyor çünkü. Türce özdeşi. Sıfat fiil bulmamız gerekiyor. Adana olmaz. B'ye bakalım. Yıllardır görmediğimiz kentin yürümüştük anısıyla eski cumbalı evlerin. Tamam, yıllardır görmediğimiz kentin. Şimdi burada ne var fiil kökenli sözcük? Görmekten görmediğimiz var değil mi? Şimdi burada bir M'miz var. Ne demiştik? Eğer ki M'nin olumsuzluk ekimi isim fiil ekimi olduğundan şüpheliysek eğer ne yapacaktık? Kelimeyi tekrar olumsuz yapacaktık. Yapalım. Görmediğimiz, görmemediğimiz. Mantıklı mı? Cık, olmadı. Demek ki zaten bu kelime olumsuzmuş. Yani olumsuz bir fiilimsiymiş. M'yi o zaman fiilimsi eki diye şüphelenmemize gerek kalmadı. Burada ne var ama? Bir D var değil mi? D. Bu neydi? Sıfat fiil ekleri arasındaki en tehlikeli ekti. Dik, dık. Neden? Çünkü tık ya da işte t şeklinde ya da dık şeklinde değişebiliyor. Görmesi zor olabiliyor. Peki an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Yani buradaki dik ne yapıyor? Sıfat fiil yapmış kelimemizi. Hatta inceleyelim. Kentin demiş. Nasıl kentin? Görmediğimiz kentin. Özelliğini belirtiyor mu? Evet. Yani burada bir sıfat fiil var.
Bakalım ama C'yi de inceleyelim. Niçin oyun biterken en sonra hatırlanır hatıralarımızın en tatlı oyunları. Burada bitmekten biterken var. Burada ken ekiyle bir zarf fiil var ama biz sıfat fiil arıyoruz. Kaç gündür gözlerimi bile kırpmadan yağmur altında bir şehre bakıyorum. Burada kırpmaktan kırpmadan var. Bu da ne? Bu da bir zarf fiil. Zarf fiil, zarf fiil ama bize yukarıdaki sıfat fiilin türce özdeşi gerekiyor. O yüzden cevabımız Bursa gençler. Evet gençler, sizler için şöyle bir son zamanlarda çıkmış fiilimsi sorularını tek tek çözdük. Eğer ki daha eski soruları da çözmemizi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.